Ne diyorsun? Anlat bakayım.
Buna böyle hayatta oturamam.
<laughs>
Yok.
Motoru dikmek için biraz öne oturman gerekiyor.
Valla şey yani buna böyle ya ağır olacaksın ve büyük olacaksın ya da önde oturacaksın.
Evet.
Önde oturursan şeyi bulamıyorsun, ayaklığı.
Evet.
Yani ben bulamadım. Bir de şey tabii bu geri gittiğin zaman şöyle bir şey var. Azıcık geride.
Evet.
Öyle olunca da dizlerin önde kalıyor.
Evet. Yukarıda kalıyor dizler.
Aynen. Ya bir tık yukarıda kalıyor. O his enteresan. Önde de oturamıyorsun bu sefer. Böyle de geri gidemiyorsun. Yok. Alışmak lazım sanki.
Evet.
Bilmiyorum. Belki gazlarken farklı şey yapıyordur, hissettiriyor.
İşte ayakları öne uzatırsan o güzel bir şey oluyor.
Onun çok düğmesi var bunun.
550 cc'lik 2 silindirli 53 beygirlik güçlü bir motor. Motor şasinin içine konumlandırılmış. Bu sayede arka maşa normal bir motosiklet maşası gibi. Dolayısıyla alet gerçekten normal bir motosiklet gibi hissediliyor. Önde iki tane Brembo fren kaliperi var. Dolayısıyla çift disk var. Kaliperler radyal olarak bağlı. Dolayısıyla acayip duruyor. Farlar iyi aydınlatıyor. Cam iyi iş yapıyor. Elektrikli bir motorla aşağı yukarı ayarlanıyor. T gidon her yerde dönüş çapını kolaylaştırıyor. Kymco AK550 ile beraberiz. Evet, ilk kalkışa bakalım. <laughs> Yok ya, böyle bir gidiş yok yani. <laughs> Bu kadar şeyli, istekli bir ilk kalkış. Bir de Fuat abinin sevdiği gibi tortoru yüksek. Yani aşağıdan vuruşu falan bayağı güçlü aletin. Dolayısıyla seveceğiniz bir ilk kalkışa sahip diyebilirim. Düşük hızlardaki manevrası hem çok kolay hem çok dengeli. Sadece ayakları biraz fazla ileri uzatıyoruz. Ve ayakların bulunduğu sehpa pozisyonu sebebiyle dizler biraz fazla yukarı kalkıyor. Belki bundan hoşlanmayabilirsiniz ama gerisi çok güzel. Esnekliği falan harika. Motor başta biraz sert gibi gelebilir fakat her yerde yeteri kadar konfor hissediyorum. Özellikle çukurlarda motorun ağırlığıyla birleşen süspansiyon etkisi daha iyi bir yaylanma mı diyeyim, daha iyi bir konfor sağlıyor. Öndeki çatallar ve arkadaki süspansiyon gerçekten iyi bir konfor etkisine sahip. Bunun yanında hızlı sürerken de kesinlikle tatlı sert ayarlanmış. Hatta bu tatlı sertliği şehir içinde de böyle şu anda zıplayan şeylerde hissediyorsunuz ama yine de konfordan ödün vermiyor. Onu net olarak söyleyebilirim. Evet, dün baktığım Renault Duster aslında özünde bir Dacia olan ve E-Tech motorlu gerçekten güzel araba yapmışlar. Ama pahalı. 1.700.000 liraya bırakıyorlar en son. Haklı olarak herkes diyor ki o paraya ben başka arabalar alırım. Vay arkadaş, bugün Şişli bölgesinde bombastik bir durum var. Bu her günkü durum mu bilmiyorum ama okullar kapalı olduğu halde şu anda Taksim'den Fulya'ya Nişantaşı'ndan geçerek çok zor geldim. İşte hep böyle. Aralardan geçiyor mu? Kymco AK550. Pek çok aradan bu T biçimindeki gidonun geniş, rahat dönüş çapı sayesinde her yerden gerçekten güzel geçiyor. Fakat tabii ağır. Ağır olduğu için de öyle her yerlerden o manevrayı yapmak istemeyebiliyorsunuz yani. Evet, neyse. Saat 4 itibarıyla buralar çok bombastik. Evet. 34 HIM H, HIM 964. Kırmızı da geçti gitti. Gazı bıraktığınızda özellikle yokuşsa kendi kendine hafiften patırdıyor egzoz. Böyle <laughs> ara gazı verir gibi motorda. Blip yapar gibi ara gazı verebiliyorsunuz. Enteresan özellikleri var ya da hissiyatı var diyelim. Kymco AK550. Gerçekten kullandığım süre boyunca kendisine hayran bıraktırdı diyebilirim. Baksanıza. <laughs> Hiç şeyli gibi değil. Yürü yavrum, burada ne var? Bir şey var burada da. Sınav mı var acaba? Özel güvenlik sınavı gibi bir şey var sanki. İnanılmaz. Çok çok akıcı gidiyor. Aralardan da kolay sıyrılıyor. Bu geniş gövdesine rağmen. Arkadan Çinli bir şey geldi. Yo, X-Max'miş. Ama eski kasa X-Max. Çinli gibi gözüktü uzaktan. Daha önce hiç bu kadar dolu dolu bir skuter'a binmemiştim. Evet, T-Max gayet akıcıydı. Acayip gidiyordu. Fakat bu crossplane midir nedir? Bir krankına bakmam lazım. Acayip gidiyor. Ara gazlar dolu dolu. Vitesi CVT değil gibi bir enteresan, daha direkt bir bağlantısı var gibi hissediliyor. Bir bakmam lazım ne yaptıklarına. Arkaya da kayış aktarmayla gücü aktarıyor vites kutusundan sonra. Hissiyat acayip. Gaz dolu dolu. Her yerde var. Hiç hızlanmasını beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Yani adeta vitesli bir motosiklet gibi gidiyor alet. Aletteki esneklikler, yol tutuş çok acayip. Özellikle ön fren, özellikle şehir içi yollarda, buralarda ön fren çift radyal kaliper Brembo koymuş. Çift disk var. Ara hızlanmalar acayip torklu, tora ta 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 diye giden, freni bastığınız zaman da acayip tutan bir değişik alet. İnsanı çok dikkat ettiğim halde insanı apaçilikten apaçiliğe itiyor. Bunu söylemek zorundayım. Acayip. Evet, şimdi şuradaki Ortaklar Caddesi bayırından çıkalım bakalım.
<laughs> Bana mısın demiyor tabii ki. Tahminen önümüzdeki araba 2 ile falan çıkıyor. Dizel de olabilir. Ama canı kesilecek gibi görünüyor arabanın. Ben de biraz hızı düşürdüm. Ona rağmen 20 ile ilerlememe rağmen gayet güzel çekiyor. Gayet güzel ilerliyor. Evet, buradaki Hilton sitesini de sonunda dümdüz etmişler. Evet, gayet güzel. Evet arkadaşlar, Kymco AK550 tıpkı isminin gönderme yaptığı şu acayip nesneye benziyor. Neden derseniz motorun en önemli özelliği tıpkı bir motosiklet şasisi gibi hissettirmesi aslında. Çünkü arka maşa tıpkı bir motosiklet şasisine bağlanır gibi bağlanmış. Aktarma bir kutu içinden değil, kayışla sağlanmış ve önde görmüş olduğunuz bu düzen de tıpkı bir motosiklette olduğu gibi şasiye bağlanmış. Aşağıya geldiğinizde de upside down maşa ve yine radyal olarak bağlanmış fren kaliperleri ki bunlar da çift Brembo, tıpkı bir motosikletteki gibi frenaj hissiyatı veriyor. Bunları çok beğendik. Buradaki kumanda grubu biraz karmaşık görünüyor ama hız sabitleyicisi oldukça iyi çalışıyor. Işık, far kumanda grubu artı sinyal olması gereken yerde, korna olması gereken yerde, hemen onun altında el freni tuşunu görüyorsunuz. Ve burada da fren grubunda yine elimize göre ayarlayabildiğimiz bir ayar tuşu mevcut. Motoru anahtarsız çalıştırmayla buradan açıp kapatıyoruz. Onun hemen altında da burada piyano benzeri güzel bir dizi tuş bulunuyor. İşte kilitleme, bagaj açma, ondan sonra tribi kontrol eden bir düğme ve benzin deposu kapağı açma gibi yerler mevcut. Böyle baktığımızda motorun selesi kocaman gibi görünse de rahat olduğunu söyleyebilirim. Şöyle baktığımızda demin ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hemen ilerliyorum. Burada süspansiyonu yine şasiye direkt olarak bağlamışlar. Yatay bir süspansiyon var ve arka maşa direkt olarak şasi ve motor bloğuna bir şekilde bağlanıyor ve oradan gelen gücü de yine gördüğünüz gibi kayışla arka tekerleğe aktarıyor. Hemen sağ tarafına geldiğimizde egzoz ve burada da el freninin sistemi görülebiliyor. Motorda yan sehpa ve tabii ki orta sehpa mevcut. Aynaların bağlantısı da bu şekilde yapılmış. Bakın ileri itiyorum. Güzel tık diye oturduğu bir yer var ki ben bu sistemi oldukça seviyorum. Bu sayede de kapatabiliyorsunuz. Dolayısıyla trafikte bir yere dokunduğunuzda aynalar kendi kendine kapanabiliyor ve rüzgardan da hızla beraber kapanmıyor. Motorun üzerinde Dunlop Sport Max lastikler var.
Ve farlar da yine LED olarak tasarlanmış. Aslında bu motorun çekimlerini yaptığımda bir test yapmayı planlıyordum. Fakat o dönemde ne yazık ki elim bir olay gerçekleşti. Hatırlıyorsunuz. Bolu yangını. Bolu yangınında kaybettiğimiz canlardan sonra açıkçası o testi o esnada çekemedim ve fırsatım da olmadı. Ama şimdi elimdeki verileri birleştirip size bu kısa videoyu oluşturdum. Eminim ki AK550 hakkında bir fikir vermiştir. Şayet beğendiyseniz kanalı hype'lamayı, takip etmeyi ve aşağı yorum yapmayı unutmayın.